Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda Bitcoin ve diğer coinleri inceleyeceğiz. İlk olarak Bitcoin'le başlayalım. dört saatlikte daha önceki videoyu seyretmediyseniz bu bölgeyi çizmiştik. Bu talep bölgesini, yani elli beş bin yedi yüz ile elli dört bin sekiz yüz arasında bir bölge çizmiştik. Demiş ki o diğer videoda elli dört bin sekiz yüzün altında kapanış yaparsa düşüş gelir. Aksi takdirde e, buradaki bölgeyi de işaretlemiştik. O zaman elli yedi bin yedi yüz üzerinde kapanış gelirse dört saatlikte yükseliş e, bir müddet daha devam eder diye söylemiştik. Evet, bundan sonra nasıl bir yol izlenilmeli Bitcoin'da? Evet, şu an şu an için e, elli yedi bin sekiz yüz seksen altında kesinlikle kapanış yapmaması gerekiyor yükselişin devamı için. Ama şu an alıcılar gayet baskılı olduğundan yani ben bu bölgenin geçilmeyeceğini düşünüyorum ve yükselişin devam edeceğinden yanayım. Ben benim düşüncem. Şu an için yani Bitcoin'de alıcılar daha baskılı satıcılara nazaran. O yüzden ben yükselişin yani bir önceki zirvenin geçileceğini kesinlikle düşünüyorum. Yani yetmiş bin K yolu büyük ihtimal yani altmış bir bin üç yüz üzerinde kapanış gelirse ondan sonra sert bir yükselişle devamı geleceğini düşünüyorum. Eğer burada sahte bir yani bir fake hareket yapmazlar ise. Evet, gelelim Ethereum'a. Ethereum'e daha önceki bölgede demiştik buralar çizilmişti. Günlükte daha doğrusu çizilmişti. Demiştik ki burayı kırmalı ve destek alın, almalı ve ondan sonra hareket gelir diye. Yani şu an buradan daha önceki bir tam derin tepki olmasa da bir tepki diyebiliriz buna da. Bu ikinci tepki derin bir tepki olsa da sonuçta fiyat yükselişe devam ediyor. Yani şu an e, günlükte de yani haftalıkta da kesinlikle yükseliş trendi devam ediyor. Yani nereden sonra devam etmeyebilir? Yani bin dokuz yüz elli doların altında kapanış yaparsa dört saatlikte e, düşüş gelebilir. Ama şu an fiyat buradan biraz uzak olduğu için o ihtimal biraz daha düşük. E, yani iki bin elliyi takip etmemiz gerekiyor. iki bin ellinin altında e, kapanış yapabilir ama e, küçük bir geri çekilme, düzeltme olabilir. Yani burada panik yapmamak gerekiyor. Asıl seviye, bizim için önemli olan seviye bin dokuz yüz elli seviyesi. Bunu takip ettiğiniz müddetçe yani günlükteki trend zaten yükseliş trendi. Yani sürekli daha önceki zirve tepe yaptı, dip yaptı. Şu an tekrardan yeni bir dip, şey yeni bir tepe yapmakla e, meşgul fiyat. Evet. Gelelim Litecoin'a. Litecoin'da demiştik ki daha önceden iki yüz kırk yedi bölgesi, yani iki yüz elli dolar kesinlikle yani e, gelir diye ben e, nacizane fikrimi söyle, söylemiştim daha önceki videolarda da. Bu bölge geçilmediği sürece yani e, fiyat yukarı doğru gider diye belirtmiştik. Evet, burada da şu an için fiyat bir duraklama yaptı. Ama bu düşüş, yani bu yükseliş devamı gelir mi diye e, sorusuna bakacak olursak, yani günlükte takip ediyorsanız, yani longcuysaniz veya al sat yapmıyorsanız, yani bin dokuz yüz e, şey bin, yüz doksan dört yüz doksan beş dolar seviyesini yani şey almanız gerekiyor, baz almanız gerekiyor. Yani altında kapanış yapmadığı müddetçe sıkıntı yok. Eğer daha da e, al satçıysanız e, dört saatlik profil, yani şeyde zaman diliminde bakarsanız iki yüz on sekiz doların altında kapanış yapmaması gerekiyor. E, aksi takdirde düşüş gelebilir. Yani e, kısa vadeciler için bunu belirteyim. Şu an için bir sıkıntı yok. Yükseliş trendi devam edeceğini düşünüyorum ben bir müddet daha. Evet, Ripple'a gelelim. Ripple'da haftalıkta bu bölgeyi daha önce işaretlemiştik. Burada bir küçük bir arz e, olabilir diye. Şu an buradan biraz iğneleme ile fiyatı aşağı çektiler. Ama daha önceki üç yıldır geçilemeyen, yani on altı Nisan iki bin on sekizden beri geçilemeyen arz bölgesi haftalıkta geçildi. Şu an nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Yani on iki saat sonra haftalık mum kapanışı gelecek. E, haftaya, önümüzdeki hafta yani satıcılar belki devreye girebilir. Yani fiyatı geri çekebilirler. Yani o ihtimal var. Nereye kadar? Daha önceki arz bölgesine e, fiyatı düşürebilirler. Yani bir dolar seviyesine kadar geri düzeltme gelebilir. Gelir demiyorum. Eğer bunun bir elli iki doların üzerinde kapanış gelirse o zaman e, bu senaryo iptal. Ama şu an on iki saat var ve bu ihtimal olabilir mi? Belki olabilir. Onu göreceğiz hep birlikte. Ama benim şahsi düşüncem, yani haft-, önümüzdeki yeni haftalık mumda bir müddet yani satıcılar baskılı çıkabilir. Nereye kadar? doksan altı, bir dolar seviyesine kadar bir düzeltme görme ihtimalimiz var. Ee, yani bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ee, tabii bu geri düzelme olursa buradan destek bulup sonra tekrardan burayı kırması gerekiyor. Aksi takdirde yani kırarsa buradan tekrar destek bulduğunda bir buçukta bir sonraki seviye iki seksen ile üç buçuk dolar seviyesine kadar yani engel e, görünmüyor şu an için. Dediğimiz gibi burasını takip etmemiz gerekiyor. Şu anki seviyeyi yani geri düzeltme olabilir. O yüzden yatırım tavsiyesi değil. E, O alımlar falan yaptıysanız buralarda, yani geri düzeltme yaptığınızda ya sabırla beklemeniz gerekiyor veya burada geç aldıysanız buralarda tekrardan bir daha alım yapıp ortalamanızı en azından düşürmeniz gerekiyor. Bunu bu şekilde takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki video altcoin videosu olacak. O yüzden e, analiz etmemi istediğiniz coinler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Tabii ki destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.